Kızlar, aa, ne yapıyorsunuz? Siz zıplıyor musunuz? Bakın size gıdıklama cezalı tuzlu su getirdim, tamam mı? Hadi bir aşağı inin. Gelin bir aşağı inin bakalım. Hemen bunu buraya koyuyoruz. Mevsim gelsene. Aa, inemedi bu kız. Şimdi bir tanesini seçiyorsunuz. Hangi rengi seçiyorsunuz? Hadi seçin bakalım. Sarıyı mı seçiyorsun? Mevsim sen ne seçtin? Hadi için bakalım. İçin. Tuzlu su kime denk gelirse. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Seninki güzel mi? Hadi, hadi ablayı gıdıklayalım. Tuzlu su bence ablaya gelmiş. Baksana abla kaçıyor. Ablayı gıdıklamaya gidiyoruz. Kaçtı abla. Bunu da götürelim. Nerede acaba bu kız ya? Nerede, nerede, nerede? Aa, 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 aa. Neredesin? Hii, burada yok. Aa, gidiyor, gel. Gel gidiyor kız. Bir yudum daha iç gel. Gel gel anneciğim, bir yudum daha iç. Ne olursun bir yudum daha iç. Mevsim ablayı yakala. Ben burada bekliyorum. Çabuk ablaya bir tane daha içireceğiz. Bir tane daha iç çabuk. Çabuk bir tane daha iç. Bir tane daha iç. <laughs> Kaçıyor Mevsim. Mevsim kaçıyor, gel. Gel anneciğim, ben yakalayacağım. Yakalayacağım anneciğim. Bak bir yudum daha iç, çok güzel. Çok güzel anneciğim, tadı çok güzel, gel. Kız çok güzel, gelsene. Mevsim yakala. Mevsim tut ablayı, tut ablayı. <laughs> Gidiyor gidiyor gidiyor. Ama gıdıklama cezamız var. Seni yakalarsak gıdıklayacağız, tamam mı? Seni gıdıklayacağız, tamam mı? Aa, gene kaçıyor Mevsim. Mevsim sen iç o zaman bu tuzlu suyu. <laughs> Neden? Tuzlu su sevmiyor musun anneciğim? Aa, abla gel gel. Ablanın gıdıklama cezası var. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bu kız nereye gitti yine? Nerelere gitti? Nerelere gitti bu kız? <gasps> Yine aynı yere saklanmış, <laughs> gördün mü? Çabuk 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 tut ablayı. Ablayı tut, yakalayalım. Gel gel, onu gıdıklayacağız. Gel, yakaladık. Yakaladık, gel. Gel. Aa, gene gidiyor. Sakın bırakma. Sakın bırakma, ben de geliyorum, tamam mı? Çabuk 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 çabuk. Gel, bu sefer yakaladık. Bu sefer yakaladık. Bu sefer yakaladık. Tamam dur. Şimdi gıdıklama. <laughs> Gıdıklama cezası. Mevsim. Mevsim sen iç anneciğim. Mevsim anneciğim iç. Neden içmiyorsun? Aa, nereye gitti bu kız, yine gitti ya. Hep kaçıyor. Gel. Gel, bu sefer bana çok güzel yardım etmen lazım, tamam mı? Tamam mı? Bu sefer gel şimdi. Şimdi biraz sessiz olalım. Tamam mı? Bizim gittiğimizi görmesin. Bizim gittiğimizi görmesin. Hemencik onu yakalayalım. Aa, burada. Gel, gel. Artık gel artık. Gel, gel ablayı yatır. Ablayı yere yatır. Yatır şuraya, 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 şuraya. Gel, gel, gel gıdıklıyoruz. <laughs> Gel, gel, gel. Gel gıdıkla. Mevsim artık cezayı hak etti. Artık cezayı hak etti. <laughs> Hadi gıdıklıyoruz, gıdıklıyoruz, gıdıklıyoruz. Abla bu cezayı hak etti değil mi?
İster misin? Bir tane daha ister misin? Tuzlu su ister misin anneciğim? <laughs> Sen ister misin tuzlu su? Aa, ben mi içeyim acaba bunu? Hadi anneye bay bay yapın. Ben de artık bu tuzlu suyu içeyim. Tadı nasılmış çok merak ettim.
Oyuncak öyküsü.